Viran olsa umut dağın, ateş yakma kül aşkına. Fırtınalar gelir geçer, dalı kırma gül aşkına. Yürür isen doğru yolda, ahın kalmaz zalim kulda. Yalan fani şu dünyada, vebal alma kul aşkına. Her gönülde bin bir yare, Lokman Hekim bulmaz çare. Garip kalmış dost biçare, derman ara yol aşkına. Vefasızlık gelse dile, bütün ömür dolsa çile. Dost kelamı yaksa bile, gönül yıkma söz aşkına. Her baharın dönse kışa, haykırma hiç dağa taşa. Kader neyse gelir başa, yaşını sil göz aşkına. Yolun doğru temiz olsun, ömrün sonsuz huzur dolsun. Rızkın aşın helal olsun, ocak tütsün köz aşkına. Sevgi Allah hediyesi, insanlığın ilk gayesi, mutluluktur tek payesi, tutkuyla sev yar aşkına. Ne zaman yazdığımı da söyleyeyim. Eylül iki bin on ikide yazmışım. Hangi kafayla yazdım bilmiyorum. Bunun ilk üç kıtası Hicaz bir ilahi olarak şu an T R T repertuarında. İlk defa bir canlı yayında da e, okunmuştu. Ben o zaman izleyemedim. Başka bir konserdeydim. İşten işe koşturduğum zamanlardı. E, ama kayıtları tabii ki hala duruyor. E, bu hayat.